Özellikle otel görevlileri içeri geldiklerinde hepimizin çok içi kalkıyor yani anlattıklarına ve hepsi birbirlerine suçu atıyorlar ya da hepsi bir şey imzaladım ama içeriğine bakmadım. Bir evrak geldi, başka bir yere gönderdim, ne olduğunu bilmiyorum. Elime bir evrak geldi, içine kesinlikle bakmadım, bir fikrim yok ama ona rağmen itfaiyeyi aradım ama itfaiye kağıdıydı o. Bilmiyorum niye itfaiye aradınız o zaman? Yani niye gidip bambaşka bir kurum aramadınız da elinize gelen itfaiye kağıdının içeriğini bilmemenize rağmen itfaiye aradınız? Herkes bir şekilde işlem yaptığını ve bunun kendi iş tanımı arasında olmadığını söylüyor. Yani bir şekilde herkes birbirine bir şey atıyor, üstüne atıyor, altına atıyor ve kimsenin bir sorumluluk tabii ki almıyor içeride. Avukatlarımız çok iyi savunuyorlar. Karşı tarafta iyi hazırlanmış ama bizim avukatlarımız da yasayı, neler soracaklarını şu an çok iyi bir şekilde çalışmışlar. Ben umutluyum. Bakanlıkların da bu işlemden bir etkileneceklerini düşünüyorum. İçeride il idareyle görüşülüyor sabahtan beri, dün akşam. Yani herkes tamamen Turizm Bakanlığı'na olayı yönlendiriyor. Kesinlikle işin ucu onlara da değeceğini düşünüyoruz.